İşte gezilerimden bir örnek. Bilinçaltımda geçirdiğim tek bir 15 dakikalık arada ilkel dünyanın balçığı içinde sürünüp böğürdüğüm ve gazla çalışan tek kanatlı bir uçağın içinde ilerleyip 20. yüzyıl göklerini ararken Haas'ın yanında oturdum. Uyanınca benim Daryl Standing'in San Quentin'ine tıkıldığım yıl boyunca Haas'la birlikte Santa Monica'da Pasifik'in üstünde etimle kemiğimle uçtuğumu anımsadım. Uyanınca antik balçığın içinde sürünüp böğürdüğümü ise anımsamadım. Bununla birlikte uyanıkken bir biçimde balçığın içindeki o ilk deneyimi anımsadığıma ve bunun henüz Daryl Standing değil de başka birisi ya da sürünüp böğüren başka bir şey olduğum, üzerinden çok uzun zaman geçmiş bir deneyimin ifadesi olduğuna kanaat getirdim. Deneyimlerin birisi ötekinin çok uzağındaydı. Her iki deneyim de eşit biçimde gerçekti. Yoksa onları nasıl anımsardım? Ah, o nasıl resim geç töreniydi. Parlak görüntülerle şaşalı eylemlerden oluşan, bilinçaltımın serbest kaldığı o kısacık anlarda soytarı ve şaklaban olarak, süvari, katip ve rahip olarak, ev sahipleriyle beraber ve hizmetçilerle beraber kralların salonlarında mı oturmadım? Masanın başında herkesin hükümranı mı olmadım? Dünyevi gücüm kendi silahı ordumdan, kale duvarlarımın kalınlığından ve savaşan adamlarımın çoğunluğundan geliyordu. Ruhani gücüm ise aynı biçimde benden aşağıda oturmuş benim şarabımı kafalarına dikip benim etimi gövdelerine indiren cübbeli rahipleri şişko baş iskelesinden alıyordum. Soğuk diyarlarda boynuma serflerin demir tasmasını takıyor ve palmiyelerce çeşmelerin ötesinden aslan kükremeleriyle çakal çığlıkları duyulurken kara kölelerin boğucu havayı tavus kuşu tüyleriyle yelpazelediği güneş kokulu sıcak tropik gecelerde kraliyet sarayının prenseslerini seviyordum. Soğuk çöllerde iki büklüm eğilmiş, deve tazeliğiyle yakılmış ateşlerde ellerimi ısıtıyor, susuzluktan telef olmuş insan ve hayvan kemiklerinin çevreme saçıldığı, kurumuş su kuyularının başımda güneşin kavurduğu adaçayı bitkilerinin yetersiz gölgesinde uzanmış, susuzluktan can çekişiyordum.
Sıradan denizci ve haydut, alim ve münzeviydim. Aşağıdaki tepelerde köylüler üzüm bağları ve zeytinliklerde gün batımından sonra bile ter dökmeyi sürdürür ve otlaklardan meleyen keçilerle böğüren inekleri getirirken ben kayalıklara tünemiş manastırların alacakaranlığı ve skolastik sessizliği içinde kocaman küflü ciltlerin el yazması sayfalarını inceliyordum. Evet, gürültülü kalabalıkların önüne düşmüş, onları eski ve unutulmuş kentlerin tekerleklerle alışık at arabalarının aşındırdığı kaldırımlardan aşağı götürüyordum. Ölümüne ciddi, resmi bir ses tonuyla yasalara ilan ediyor, kural ihlalinin ciddiyetini belirtiyor ve Folsom hapishanesindeki Daryl Standing gibi yasaları çiğnemiş adamların ölüm cezalarını uyguluyordum. Havada, gemilerin güverteleri üstünde sallanan baş döndürücü direk tepelerinde, mercan kümelerinin turkuaz derinliklerinde içine işlediği yerde güneşin çaktığı suya bakıyor ve gemileri denizin dövdüğü mercan kayalarının palmiye yapraklı kumsallarının yakınına demir atıldığı yansımalı lagünlerin güvenliğine yöneltiyordum. Yıldızlar aşağı aydınlatırken cengin terini soğutmaya gücü yetmeyen uzak karlı zirvelerden esen soğuk gece rüzgarı eşliğinde devam eden bitmek bilmez katliamın üstüne güneş batarken geçmiş günlerin savaş alanlarında mücadele ediyordum. Yine küçük Daryl Standing oluyor. Minnesota çiftliğinde ıslak yemyeşil çimenlerin üstünde yalın ayak, kırağı yağdığında nefesleriyle bulanmış buz tutan ahırlarla hayvanları yemliyor. Pazar günleri yeni Kudüs ve cehennem ateşlerinin ıstıraplarına dair boş laflar ve sıkıcı vaizler dinlerken Tanrı'nın ihtişamı ve dehşetine karşı duyduğum saygı ve korkuyla aklım başıma geliyordu. Şimdi yukarıda sözü geçenler San Quentin tecritinde bir numaralı hücrede bilinçsiz bir halde parlak ışıldayan bir saman çöpüne gözümü dikmişken bana gelen anlık görüntülerdi. Bunlar bana nasıl görünüyorlardı? Şef Jamie'nin, müdür Atherton'un ve hapishane yönetim kurulunun benden o kadar insafsızca talep ettikleri üzere 16 kilo dinamiti uyduramayacağım gibi kuşkusuz kodes duvarlarının içinde bunları da yoktan var edemezdim. Ben Daryl Standing'im. Minnesota'nın ücra bir köşesinde doğup büyüdüm. Önceleri bir tarım ekonomisi profesörü, San Quentin'de iflah olmaz bir mahkumdum ve şimdi de Folsom'da ölüme mahkum edilmiş bir adamım.
Darrell Standing'in deneyimleri, bilinçaltının depolarından kazıyıp çıkardığım ve yazdığım bu şeylerle ilgili bilgim yok. Minnesota'da doğan ve kısa bir süre sonra Kaliforniya'da ipin ucunda can verecek olan ben Darrell Standing, kuşkusuz hiçbir zaman kralların saraylarında prensesleri sevmedim. Ne gemilerin inip kalkan güvertelerinde kılıç kılıca çarpıştım, ne de gemi havalanıp kara dişli kayalara bindirir, ne üstümüzde altımızda her yer sular köpüklenirken gemilerin meyhane odalarında denizcilerin ölüm şarkıları ve sefaat aleminin bağırış çağrışlarını ev sahibi ev şeriflerine ev yapımı viskiyi tepeme dikip içkiye boğuldum. Darrell Standing'in dünyada yaşadıklarında bu tür şey yok. Yine de ben Darrell Standing, San Quentin'de mekanik otohipnoz yoluyla bunların içimin derinliklerinde buldum. Bu deneyimlerimin hiçbirisi bir fotoğraf karşısında çocuk dudaklarından kaçırdığı Samiriye sözcüğünden daha fazla Darrell Standing değil. Hiç kimse var olmayan bir şeyi uyduramaz. Tecritte 16 kilo dinamit için ben de bunu yapamadım. Tecritte Darrell Standing'in deneyimlerinde var olmayan şeylerden zamanın ve uzayın bu engin, uzak görüntülerini de uyduramazdım. Bunlar zihnimin içindeki asli ve kalıcı görüntülerdi. Zihnimde yolumu bulmayı daha yeni öğreniyordum.